Özgür Özel memleketi Manisa'ya giderek partinin büyükşehir ve ilçe belediye başkan adaylarını tanıttı. Özel, ekonomiye dair mesajlar vererek başladığı konuşmasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da şeriat yanıtı verdi.
Buradan bütün Türkiye'ye söylüyorum. Açlığın, yoksulluğun, işsizliğin olduğu yerde Recep Tayyip Erdoğan'ın suni gündemlerinin peşine takılmayacağız. Örneğin hırsızlığın cezasının ne olduğunu biliyorsun. Yalanın cezasının ne olduğunu biliyorsun. Allah maazallah uygulanırsa bir tane parmağın, bir tane elin, dilin kalmaz senin dilin.
Özel konuşmasının devamında Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın görevden alınmasını değerlendirdi.
5 yılda, 5 yılda 5. başkan ve son başkan 5 yıllığına gelmişti. Her şeyi düzeltecekti. 9 ayın sonunda görevden aldılar. Hayat pahalılığı varsa, fiyatlar %140 artıyorsa, her şey ateş pahasıysa, işsizlik artık gençlerin bütün umutlarını kırdıysa, hepsinin sorumlusu ne gidendir ne gelendir. Gidenin de gidişine imza atan, gelişin de gelişine imza atan aynı dolma kalem, aynı mürekkep ve bu kalemin sahibi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Birlikte yol yürüme çağrısı yapan Özel, ittifak olsun diye her şeyi yaptık, dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni şeytanlaştırmaya, yalnızlaştırmaya çalışıyorlar. Önümüzde bir seçim var. Vallahi de billahi de ittifaklar olsun diye her şeyi yaptık. Ama saygı duyduğumuz muhataplarımız kendilerince gerekçelerle bunu istemediler. Bugün Manisa'yı Cengiz Ergün'ün şımarıklığından, savrukluğundan, rantçılığından ve Cumhur İttifakı'nın sömürüsünden kullanacak ittifakın adı Aslanlar gibi Manisa İttifakı'dır. Onu kuracağız.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ferdi Zeyrek, yaptığı konuşmada Manisa halkının sorunlarına dikkat çekti.
Biz sadece kendini ve çevresini sağladığı rant dışında başka bir şey düşünmeyen bir belediye başkanını değiştirmek için gelmiyoruz. Belediye yönetimindeki anlayışı değiştirmek için de geliyoruz.